Oğlak burcu insanları aşk hayatlarında tutkulu ve sadıktır. Ancak duygularını açıkça göstermekte zorlanabilirler. Çalışma azmi yüksektir ve ilişkilerinde de benzer bir kararlılık ve disiplin gösterirler. Sinirlenme eşiğleri genellikle yüksektir. Ancak belirsizlik ve plansızlık onları rahatsız edebilir. Genellikle sabırlıdırlar, ancak işlerin kontrolden çıkması durumunda sinirlenebilirler. Oğlak burcu insanları için sadakat önemlidir ve aldatma gibi durumlar tahammül edilemezdir. Aynı şekilde tembellik ve plansızlık da hoşlarına gitmez. Oğlaklar altıncı hisleri çok yüksektir. Olumlu ya da olumsuz bir olayı önceden hissederler. İnsanlar kırılmasın diye her zaman kendinden ödün verirler. Sevecen yapıları yüzünden birçok kişiden darbe yerler ve hayatından ebedi çıkarırlar. En sevdiği gün cumartesidir, kutsal cumartesi, rakı balık yapmaya bayılırlar. Adam gibi adamdır oğlaklar, dişisi erkeği fark etmez.